Ya uykusu var ne şey var. Uykuda da zikir, her hali zikir. Tefsirleri okutturuyor bana. Güneşe 20 dakika kalmış. Pazar sabahı okunan haşrı dinliyor Arapça, Ruhul Beyan'da. Ben Arapça okuyorum, vur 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 vur. O hızlı hepsini dinler. Ben anlamam okuduğumu, anlamadan dursam o anlatır bana. Ondan sonra ezber eden dinler. Hep yutmuş da yine teberrüken sünnet. Güneşe de 20 dakika kalmış. Uzun bir yer geldi. O da tefsirin aslıyla alakalı değil. Tasavvuf, işari manalar falan. Kürsüde anlatmayacak nasıl olsa diye. Geçtim aşağıki ayete. Ayete atlamadım da tefsirindeki bir konuyu. Orada atladım. O da nasıl biliyor musun? Mübarek başı göbeğinde böyle. Oradan bakan da uyuyor zannedecek. Böyle. Hemen böyle kafası kaldırdı. Sıradan gidiyoruz değil mi? Hiçbir şey demedim tabii. Döndüm geriden. Ya sana ne, güneş mi doğmuş, güneş mi batmış? Sahibi orada ya. Allah Allah işte. Biz kendi kafamıza bir şey yaptığımız hep tökezleriz yani. Laf dinleyeceğiz, itaat edeceğiz, seveceğiz, samimi bağlanacağız yani. Feda edeceğiz, feda.